Rabbimiz, Ramazan'a ihlasla girmeyi, bu ayı samimiyetle sürdürmeyi, aynı samimiyetle iftara kavuşmayı, bu ay boyunca ve ömrümüz boyunca kendimizi imanla tutmayı, imana tutunmayı, bu ayın kadir kıymetin bilmeyi, zamanımızı ve mekanımızı vahiy ile yeniden inşa etmeyi, ömür boyu sürdürmeyi bizlere nasip eyle. Ve bunu başarmak için kendisine tutunarak felaha ereceğimiz Hablullah'ı uzat bize. İmanımızı ve sadakatimizi ölünceye kadar korumak için bizi katından indireceğin yardımlarınla, sayısız meleklerinle destekle. Girişeceğimiz her işe doğruluk ve içtenlik üzere girmemizi, bitireceğimiz her işi de rızana uygun olarak sona erdirmeyi nasip eyle. Ey asrın, sabahın, akşamın, gecenin, gündüzün, Ramazan'ın, Şevval'in Rabbi, zamanı bize mübarek eyle. Ramazan'ı bizim için mübarek eyle.